Ya siz buralarda deniz manzaralı kiralık ev mi kaldı hanımefendi? Tabii ki kirası yüksek bunun ya. Bunun şimdi kirasını alçak versek deniz ayıp olmaz mı ya? Burası koskocaman İstanbul. Bunun kaç tane deniz manzarası var burada? Evimiz güney cephe ya. Aa, pusula burada. Her yerden güney cephe. Buradan bile güney diyor. Arkası önü nasıl yapmışsa Mayalılar yapmış sanki. Gece gündüz güneş alıyor ya. Greenwich gözlemi, gözlemevini buraya yapsalar daha iyiydi yani. Burası dört bir yanında güney cephesi olduğu tek bina burası. Ormanın içinde ya. Her yere orman kaplı. Beton orman ya, her yer bina. Avrupa'da çok yaygın. Concrete jungle diyorlar. Bunlara açık olun ya. Biraz new age olun ya. Hep babadan kalma ağaç orman, ağaç orman, ağaç orman. Böcek yapar ya. Bu beton orman en iyisi, en güzeli. Hem diğerlerinin yarattığı ısıdan da faydalanıyorsunuz. Bu fiyata buralarda daire bulmak da imkanı yok. Başka da bulamazsınız.
Klişeleri bir kenara bırakın. Profesyonel emlakçılarla tanışın. Emlak Town. Uluslararası emlak portalınız.
Emlak Town, Emlak Town.